Herkese merhaba arkadaşlar. 10 Eylül Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Bursa'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı ile ilgili takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak, akşamında ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul, gündüz ise Bursa koşacak. Bursa'nın da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafe çim koşusunda bir araya getiriyor bu koşuda. 11 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Yine burada özellikle 2 numaralı Chicabella'dan iyi bir koşu gelecektir diye düşünüyorum ki güzel bir Leonard tenisi Tugay Alıcı idaresinde start alıyor. Bu sene de özellikle iki yaşlarda Leonard'ların bayağı bir başarılı olduğunu da söylemek lazım. Leonard beklentiyi çok karşılayamamıştı açıkçası. İyi safkanlar veriyordu ama öyle çok şampiyon diye sınıflandıracağımız safkan sayısı çok azdı. Sanki bu sene bir hareketlilik var gibi, iyi safkanlar çıkacak gibi gözüküyor. Özellikle yine Chicabella'da etkin bir safkan olduğunu düşünüyorum. İlk starttaki dördüncülüğü fena gözükmüyor. Safkandan kaliteli bir koşu gelecektir. Ben özellikle yarışını takip edeceğim safkanlardan biri olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise 10 numara Ulduz. Ulduz da yine oldukça yarış görmüş bir safkan. Bu kadar yarış gören safkanın grupta daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum. Muhakkak yine Özcan'la beraber start alma avantajıyla beraber etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. Yani 2 ve 10 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Ama yine 3 numaralı Dgame bir temsil çok önemli bir safkanda. Aygırlık dönemi ilk dönem yavrularını veriyor. Safkan'ın da ben yine meydana veda edebileceğini düşünüyorum. İyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yine 7 düvel 11 numaralı bir Scarface temsilcisi olan safkan Uğur Atmacı idaresinde bu böyle grupta şans da verilebilir gibi gözüküyor. Yani gün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle 2 ve 10 numaralı safkanlar bir tık önde olsa da yeri olanlar için 3 ve 11 numaralı safkanların da denenebileceğini düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe kum yarışında start alacak. 9 tane safkanı start alacağı koşu için 1 numaralı Edward'ın çok son koşusu gerçekten çok etkileyiciydi. Safkan çok etkin, çok güzel bir koşu yaptı. Bugün için biraz kilo dezavantajı da var ama çok etkin bir yarışı izledim. Çok beğendim aksiyonlarını. Bu yarışı da özellikle takip edeceğim bir safkan olacak. Böyle bir gruptan da geçen not olursa çok daha başka yerlerde de konuşabiliriz. Safkan'ın çok dediğim gibi aksiyonları oldukça göze çarpıyordu. Bir numaralı Edward'ın ben muhakkak denenmesini düşünüyorum. Gerekli diye düşünüyorum. Güzel bir kuva temsilcisi muhakkak iyi koşacak gibi gözüküyor. Bu safkan Rakibhanesinde ise 3 numaralı White Darkness'tan yine bir Kaneko temsilcisi olan safkanın ben Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani 1 ve 3 numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli olacak. Bu iki safkana muhakkak kuponumda şans vereceğim. Daha sonrasında yine yeri olanlar için 2 numaralı safkan ve 4 numaralı safkana da geniş kuponlarda şans verebiliriz. Ama özellikle 1 ve 3 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli gözüküyor. Günün 3. koşusu aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı 4'te koşacak. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kum koşusunda bir araya getiriyor. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 1 numaralı Black Wasp. Çok etkin bir safkan. Özellikle ara sonrası yani son iki yarışından önce kazandığı yarıştan sonra bir arası var safkanın 4-5 aylık gibi. O aradan sonra çok iyi döndü. İlk startında güzel bir dördüncülüğü var. Son startında da çok güçlü bir rakibinin altında arkasında bir ikinciliği var. Safkan'ın oldukça formda bir dönemini yaşadığını düşünüyorum. İlerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda özellikle bu tarz mesafelerde etkin bir safkan. Kadir Tokaçoğlu idaresi start alacağı bu koşuyu açıkçası kazanmasını bekliyorum. Yani hem yedili için hem de yedili plası için hem de günün birinci altısı için risk edilebilir konumda gözüküyor. Gayet uygun bir grup yakalamış. Bu grubu avantaja çevirecektir ve yılın son aylarına doğru bu safkandan güzel birincilik izleriz gibi gözüküyor. Bir numaralı Black Wasp'ın dediğim gibi Kadir idaresinde çok çok şanslı görüyorum. Günün arkadaşlar dördüncü koşusuyla beraber günün ikinci altısı da başlamış olacak. Şart satış 2 bir koşu var. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre mesafe kum yarışında bir araya gelecek. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak gün ilk ayağı. Günün ilk ayağı için tabi burada çok vasat safkanlar var açıkçası. Herhangi bir şekilde çok da varlık gösteremiş safkanların ki bir araya geldiği de bir grup. Biraz göze çarpan birkaç safkan var. Bunlardan biri de 2 numaralı Power Off. Power Off güzel bir Power Square temsilcisi ki etkin bir safkan Hüseyin Şimşek idaresinde bir start çekme avantajıyla beraber biraz da avantaj sağlayacaktır. Rakibhanesinde 6 numaralı Soylu Hanım'dan yine Ayhan Kurşun idaresinde uygun kilosuyla beraber iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. En azından grup nazarında daha istikrarlı bir safkan. 9 numaralı Güvenimsin'den yine iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar. Yine burada Akındayım temsilcisi olan safkan Muhammed Bilgin idaresinde iyi koşmaya aday gözüküyor. Hatta yeri olanlar Salazar'ı 3 numaralı safkana bile geniş kuponlarda denenebilir gibi gözüküyor. Gün ilk ayağının ben biraz daha sürprize müsait, yani vasat safkanların bir araya geldiği bir grup. Böyle gruplarda herhangi bir safkanın çıkıp bu grubu çok büyük bir sürprize gelmesi de normal sonuç karşılanır ama tabii performans ve istikrar olarak 2, 6 ve 9 numaralı safkanların biraz daha ön plana çıktığını söylemek lazım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz günün bu ayağında. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Yine etkin bir grup olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı Ad Astra'dan yine bir Travalis temsilcisi olan safkanın Tolga Yıldız idaresinde biraz daha etkin görüyorum. Safkan 2 aylık bir arası var. İlk startındaki 5.liği çok fena değildi. Dikkatimi çeken safkanlardan biriydi. Bugün burada daha etkin bir koşu yapmaya aday gözüküyor. Rakibhanesinde yine bir Torok temsilcisi olan 2 numaralı Cosmic Storm, Gökhan Gökçe idaresinde tatminkar ve istikrarlı yarışlar yapan safkan denenmeli.
3 numara Desi for Victory yine Mustafa Çiçek idaresinde bence muhakkak şans verilmeli. Çok etkin pedigri, güzel Victoria Galop temsilcisi ki Safkan özellikle yarışlarında da tatminkar yakın ara yarışlar yaptı. Böyle bir grupta etkin bir yarış yapar. Ve son olarak da 9 numaralı Madame Numidia arkadaşlar ki Alican İnci idaresinde start alacak olan bu Scarface temsilcisinde son startı oldukça başarılıydı. Ben burada rakipleri nazarında uygun kilosu olan Safkan'dan etkin bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Yani 1, 2, 3 ve 9 numaralı Safkanların ben günün ikinci ayağı için muhakkak yine denenmesi gereken safkanlar olduğunu düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar grup 3 bir koşu olacak. 3 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz günün bu ayağı için. 2000 metre mesafe çim koşusunda 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Bir numaralı Akgün. Akgün çok önemli bir safkandı ki özellikle kendi döneminin üçlü yaşlarında da çok böyle etkin yarışlar yapmıştı safkan. Gazi öncesi de bayağı da dile getirilen safkanlardan biriydi. Gazi'ye de böyle çok sürpriz sayılmayacak derecede iyi bir ganyan orayına gelmişti. Yani favoriye yakındı. Plus olarak değerlendiriliyordu o dönem. Etkin bir safkan beklentinde olduğu bir safkandı. Safkan zaten ondan sonrasında bir arası var. Ara dönüşte yavaş yavaş kendini buldu. Bu tarz gruplarda ben etkin olduğunu düşünüyorum. Özellikle grubun açıkçası Akgün gibi kaliteli bir safkan için oldukça müsait olduğunu düşünüyorum. Normal şartlarda böyle bir grubu Akgün gibi kaliteli bir safkanın bu grubu geçmesi lazım ama tabii güçlü rakipleri de var yine. Burada özellikle 4 numaralı Hassama Hero gibi Ayhan Kuş idaresinde veya 5 numaralı İz Bırakan, özellikle İz Bırakan Mehmet Akyavuz idaresinde bu mesafeleri çok iyi koşabilen ve birçok yarışını bu mesafede kazanan bir safkan. O yüzden dikkate almak gerek. Özellikle 1 numaralı Akgün diyorum. Daha sonrasında dediğim gibi 4 ve 5 numaralı safkanların şanslı olabileceğini, hatta yeri olanlar için her ne kadar beklentin çok çok gerilerinde kalsa da 6 numara Patroselli'yi de yine Tolga Yıldız idaresinde geniş kuponlarda şans verebiliriz. Özellikle bir rakip hanesinde ise 4 ve 5 numaralı safkanlar dediğim gibi arkadaşlar biraz daha öncelikli gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre mesafe kumda start alacak ki 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ekürü avantajı da olan 3 numaralı Bestekar'ın ben açıkçası kolay kazanmasını bekliyorum. Safkan bu mesafeleri iyi koşuyor. Oldukça formda bir dönemini yaşıyor ve bu tarz gruplarda ve bu tarz mesafeyi de çok iyi koşuyor. Safkan'ın zaten bu pisti de çok iyi bildiğini biliyoruz ki geçen sene bilindiği gibi Kardeşcan'la beraber birçok kez bu bölgede veya İzmir gibi yerlerde koştu ama hiçbir zaman Bursa'da koşturduğu performansı diğer illerde gösteremedi. Bursa pistini çok seviyor ki hazırlıkları da oldukça tatminkar. Safkan'ın bir arası var ama ara dönüşü oldukça iyi dönüyor. En az kendisi kadar şanslı gördüğüm ekürüsü 7 numaralı Süvari Angel'la beraber start alacak olan Safkan'ın ben böyle bir grupta etkin bir yarış yapacağını ve kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi Besteker için grup oldukça müsait. Safkan'dan iyi bir koşu çıkacaktır ve kazanacaktır. Günün bu ayağında, yani 4. ayağında ekürleri arkadaşlar 3 numaralı Bestekar'ı risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün arkadaşlar 5. ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre mesafe çim koşusunda start alacak. 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için son startında çok bahsettiğim ve Yalnız bırakılmasından yana olduğum 4 numaralı Kunkey'den etkin bir yarış geldi ve kazandı. Ben Safkan'ın yine kazanabileceğini düşünüyorum. Grup her ne kadar sertleşse de Safkan'ın kalitesi oldukça iyi. Kendini buldu. Son startını ben beğendim. Yine iyi koştu ki zaten uzun süredir açıkçası iyi koşabilen bir Safkan'dı. Böyle bir grupta denenmeli ama güçlü rakipleri var ki bunlardan biri 4 numaralı Rotavatör. Çok etkin bir safkan. Yine iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum Nevzat Avcı idaresinde. Bir numaralı Halo da yine çok etkin bir safkan. Çok istikrarlı safkan. Yani 3 tane formda ve istikrarlı safkan açıkçası bir araya geldiği bir grup. Yani 1, 3 ve 4 numaralı safkanların ben günün 5. ayında arkadaşlar kuponlarda ayrımsız olarak değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu koşacak. 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe kum yarışında start alacağı bu koşuda ise 12 tane safkan izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağı için. Burada da yine özellikle 7 numaralı Rüzgar'ın Sesi etkin bir safkan. İlk startını çok güzel kazandı. Aradan 1,5-2 aylık bir arası var. Uygun da bir kilo var. Gökhan Gökçe idaresinde ben ilk startında gösterdiği performansın etkin olduğunu ve bu grupta da kullanması gerek olduğunu düşünüyorum. Ve 7 numaralı Rüzgar Sesi'nin muhakkak kuponlarda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde iyi bir form yakalayan 4 numaralı Asil Toprak Tugay Alıcı idaresinde. Kaliteli safkan 1 numaralı Sarnıçkaya'nın ekürüsüyle beraber start alacağı bu koşuda son yarışlarında kötü performansın, daha doğrusu sert gruplarda start aldı. En azından bugün için daha kolaylayan grupta gerçek gücünü gösterebileceğini düşünüyorum. Furkan Yüksel idaresinde denenmeli ve son olarak da 6 numaralı Şah Duragan yine de Nurettin Şen idaresinde ben denenmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle 7 rakip hanesinde 4, sürpriz hanesinde ise arkadaşlar ekürülerden 1 numaralı Sarnıçkaya ve diğer ekürü olan 6 numaralı Şah Duragan'ın ben Nurettin Şen idaresinde şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.